Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için iki farklı çorbayı yapacağız ve birleştireceğiz. Çok lezzetli bir çorba hazırlayacağız. Mersin'de yapılan Tarmer adında çok lezzetli bir çorba var. Malum kış ayı da geliyor. Bu çorbayı yapıp içmenizi çok isterim. Ve bugün sizler için bu çorbayı yapıp hazırlayacağız. Buyurun malzemelerle başlayalım. Tarmer çorbası için kullanacağımız malzemeler: elimde beş yüz gram kemikli tavuk göğsümüz var. Yarım su bardağı ıslatıp haşladığımız nohut var. Bir su bardağı mercimek kullanacağız. Bir çay bardağı pirinç kullanacağız. Bir tane limonun suyunu sıktık, hazırladık. dört diş sarımsak kullanacağız. iki yemek kaşığı sade yağ kullanacağız. Bir tutam maydanozu doğradık, hazırladık. Baharat olarak sumak kullanacağız. Tuz, kimyon, pul biber, karabiber, nane, bir yemek kaşığı domates salçası, dört yemek kaşığı tahin kullanacağız. Buyurun hemen tarifimize geçelim. Öncelikle tavuğu pişireceğiz. Gördüğünüz gibi kemikli tavuk göğsümüz var. Tavuğu iki üç parçaya böleceğim. Şu an tavuğun suyu kaynıyor. Hemen kaynar suya atıp pişireceğiz. Tavuğun bu kısmı kelebek dediğimiz kısım. Şu boynun alt tarafı. Buraya çok güzel ızgaralar yapıyoruz. Parçaladığımız tavukları önceden ısıttığımız kaynar suya atıyoruz. Toplamda bir buçuk litre su kullanıyorum tavukları haşlamak için. Tavuklarımızı kaynar suya attık. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Kapağını kapattım. Kaynara çıkınca kefini alacağız. Ardından kısık ateşte tavuğumuzu pişireceğiz. Sırada mercimek çorbamızın hazırlığı var. Bir su bardağı mercimeği güzelce yıkadım. Kaynayan bir litre suya mercimeğimizi ekliyoruz. Mercimeği ekledik. Çorbamızın kapağını kapatıyoruz. Kefi çıkınca kefini alacağız. Başından ayrılmayalım çünkü hemen kefi çıkıp taşabilir. Kefi çıkınca mercimek çorbamızın da altını kısacağız. Kısık ateşte mercimeğimizi pişireceğiz. Mercimek çorbamızın kefi çıktı. Bu üzerindeki köpükleri alacağız. Çorbamızın köpüklerini aldık. Bir tatlı kaşığı tuz da mercimek çorbamıza ekledik. Kapağını kapatıyorum. Ocağımızın altını biraz kısacağız. Dikkatli bir şekilde taşırmadan kısık ateşte çorbamızı pişireceğiz. Tavuğumuz da kaynara çıktı. Kapağını kapattım. Kısık ateşte tavuğu pişirmeye devam ediyoruz. Yaklaşık yirmi dakikadır hem mercimek çorbamız hem de tavuğumuz kaynıyor. Arada mercimek çorbamızı bu şekilde bir çırpma teliyle çırpacağız. Çok az kaldı. Yaklaşık bir on dakika daha mercimeğimizi pişirirsek yeterli olacak. Tavuklarımız da pişmek üzere. Pişer pişmez hemen gelip çorbalarımızı hazırlayacağız. Mercimek çorbamızı tekrar kontrol edeceğiz.
Şu an çok güzel pişmiş. Yaklaşık otuz beş dakika çorbamızı pişirdik. Altını kapatıp çorbamızı süzeceğiz. Tavukları kontrol edeceğim. Şöyle bir parça tavuktan alalım. Evet. Tavuğumuz da çok güzel pişmiş. Tavuğun altını kapatıyorum. Tavuklarımızı ayıklayacağız. Mercimek çorbamızı süzgeçten geçireceğim. İsterseniz siz robotta çekebilirsiniz. Ben bu şekilde süzgeçten geçireceğim. Çırpma teliyle iyice çırpacağız. Evet, çorbamızı süzdük. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir yemek kaşığı posası çıktı. Ocağımızın altını yaktık. Tekrar tencereyi ocağımızın üzerine aldık. Mercimek çorbamızı burada hazırlayacağız. Bir yemek kaşığı sade yağ tencereme ekledim. Sade yağımız eridi. İçerisine bir tatlı kaşığı soğan tozu kullanacağım. Daha önce kendimiz yapmıştık, hazırlamıştık. Kanalımızda soğan tozunun tarifi var. Bunu yavaşça karıştıralım. Şöyle yarım çay kaşığı da kimyon ekliyorum. Soğan tozu, kimyon, sade yağ karıştırdım. Sırada çorbamız var. Süzdüğümüz mercimek çorbasını ekliyoruz. Şu an soğan tozunun harika bir kokusu geldi. Hatta şöyle kavanozu açar açmaz çok güzel bir soğan kokusu geliyor. Şu an mercimek çorbamız hazır. Orta ateşte yavaş yavaş kaynayacak. Biz de o sırada tavuk çorbamızı hazırlayalım. Tavuk suyunu da burada süzeceğim. Tekrardan ocağımızın altını yaktık. Tenceremizde ocağa aldık. Kalan bir yemek kaşığı sade yağı tencereye ekliyorum. Mercimek çorbamız da yavaş yavaş burada kısık ateşte kaynıyor. Şu an çok güzel bir rengi oldu. Kıvamı da çok güzel. Dediğim gibi biraz karmaşık ve zor gibi görünse de hiç de zor değil. Bu çorba için değecek. Sade yağımız çok az eridi. İçerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Bir yemek kaşığı salçamızı ekliyoruz. Salçayı güzelce kavuracağız. Salçamız yeterince kavruldu. Tavuk suyunu ekliyorum. Tavuk suyunun hepsini ekledim. Zaten içerisinde yeterince tuz vardı. Tuz eklemiyoruz. Güzelce karıştırdık. Kaynara çıkmasını bekleyeceğim. Kaynara çıkar çıkmaz bir çay bardağı pirinci yıkayıp hazırladık. Pirinci ekleyeceğiz. Tavukları ayıklayacağız. Bu şekilde tavukları didikliyoruz veya tiftikliyoruz artık neyse.
Tavuk suyumuz kaynara çıktı. Bir çay bardağı yıkadığımız pirinci ekliyoruz. Pirinçler açılana kadar çorbamızı pişireceğiz. Çorbalarımız bir taraftan pişerken biz de tahin sosumuzu yapacağız. dört yemek kaşığı tahin vardı. Bir tane de limonun suyunu sıkmıştık. Limon suyunu ekliyorum. İsterseniz sarımsağı içerisine de koyabilirsiniz. Ama ben sarımsağı ayrı kullanacağım. Limon suyu ve tahini iyice karıştıralım. dört yüz sarımsağımızı burada döveceğiz. Şöyle bir çay kaşığı tuz atıyorum. Sos tavamızı ocağın üzerine aldık. İçerisine şöyle yarım çay bardağından çok az fazla sıvı yağ ekleyeceğim. Sıvı yağımızı burada biraz ısıtacağız. En son çorbanın üzerine cos diye dökmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi mercimek çorbamız hazır. Burada tavuk suyu çorbamız da hazır oldu. Pirinçleri güzelce açıldı. Tavuklarımızı ayıkladık. Bütün altyapı şu an hazır. Evet, çorbalarımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Önce tavuk çorbamızı kasemize aldık. Bir tabak da burada hazırlayalım. Evet, iki kepçe tavuk çorbasından aldım. Sırada mercimek çorbamız var. Ve üzerine mercimek çorbamızı ekliyoruz. Mercimek çorbamızı ekledik. Şöyle içerisine nohutlarını da ekliyorum. Tam bir şifa oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Sırada tavuklarımız var. Sırada maydanoz. Sırada tahin var. Tahinle güzelce gezdirelim. Evet, hafiften tahinle gezdirdim. Çorbalarımızın üzerine çok az karabiber gezdireceğim. Birazcık nane. Çok az kimyon. Sumak.
Çorbamızın bütün baharatlarını da ekledik. Sıra geldi yağına. Şöyle çok az sarımsak aldım. İçerisine çok az da pul biber ekliyoruz. Evet, çorbamızın yağını da ekledik. Hemen diğer çorbamızın da yağını yapacağız. Çok az sarımsak, pul biber. Bu çorba bu şekilde hazırlanıyor. Diğer çorbamızın da yağını ekledik. Çorbamız hazır. İştahlı bir şekilde tadına bakacağız. Efendim, sıra geldi tadıma. Gördüğünüz gibi çorbalar çok lezzetli görünüyor. Zaten biraz da hastayım, soğuk almışım. İnşallah bizim için de şifa olur. Sizler de yaparsanız sizler için de şifa olsun. Şöyle birer parça tadına bakacağız. Somun ekmeğimizden şöyle bir parça alalım. Çorbaya ekmek banmadan olmaz. Mersinli Murat ustamızdan Allah razı olsun. Mersin'e güzel bir çorba kazandırmış. Gerçekten çok daha lezzetli bir çorba. Daha önceden tadına baktığım için biliyorum. Müsaadenizle. Bismillah. Çorbamızın tuzu, ekşisi gayet yerinde olmuş. Gerçekten harika. Yani çok güzel olmuş. İnşallah sizler de bu tarifimizi denersiniz. Efendim, bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Bizleri Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olun.